Arkadaşlar bugün sizinle videoya Kapitalus'la başlıyoruz. Kapitalus şey diyor, ne bakıyorsun lan diyor. Bugün size koca evin nasıl bitirildiğini göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi koca eve gidiyoruz.
Abi ben bir başka karakter olacağım. Altın, altın alayım ben.
Burada şimdi koca eve gidiyoruz. Koca evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi koca evdeyiz. Size koca evin nasıl bitirildiğini göstereceğiz şimdi. İlk buradan başlıyoruz. Dur, müzikleri açalım, müzik. Müzik daha iyi oluyor.
Telif mi?
Bak telif yemez ki Yusuf.
Abi. Şimdi arkadaşlar için gazoz kapağını bilmeyenler gazoz kapağı çok arasın.
Arkadaşlar bakın, gazoz kapağını alın. Ben de şimdi o zaman kadar şeyi kurtarayım. Arkadaşlar burada burada altın toplama, burada altın toplama şey, burada şey, sakın şey demeyin. Altın gereksiz ya, toplamayın falan demeyin. Altın çünkü kurtaracak adam var. Ha, koca evi
Ya gelmeyin ya oğlum, gelme ya.
ya yeni koca evi yeni koca eve başlayanlar için söylüyorum bunu. Yani altın toplamayı unutmayın. Altın gereksiz deyip toplamayı unutmayın. Altın da gerekli.
Ya özür dilerim ya, ne alakası şimdi?
Arkadaşlar bugün okula gitmedim ben. Okuldan gel yeni gelenler ve izleyebilirler. Yeni gelmeyenler izleyebilir. Herkes izleyebilir.
Umut abinin resmi, resmi var. Değil mi?
Hı hı. Aa, dolapta resim var.
Hı?
Dolapta resim var.
Arkadaşım evet.
Ben ilk defa gördüm ben onu. Ben çünkü dolabın hep açık olduğunu gördüğüm için onu görmemişim demek ki. Arkadaşlar şimdi
Abi, abi ben şu an gazoz kapağının oradayım. Ben gazoz kapağını alıyorum.
Allah. Ha, dört canım kaldı lan oluyor. Vay, üç canım kaldı lan şu.
Benim videom var abi, sen ne diyorsun?
Geçti mi?
Evet. Şunlar e, beni rahat bırakmadılar. Gazoz kapağını alacaktım. E, rahat bırakmadılar beni. Neyse abi, aldım gazoz kapağını.
Arkadaşlar bakın.
Abi sıçan kentinde e, diyor ya.
Hı hı.
Böyle kapak görmüşlerdir zaten bunlar. Kap, o kapak işte. Hani bir tane yeşil kapak var ya, bak göstereyim.
Hı hı.
Gel. Oğlum düz dön düz. Heh. Bakın.
Dur çıkayım yukarı ben.
Çık sandalye. Hı. Bak bu.
Arkadaşlar bakın, bu gazoz kapağını alıp şu şuradaki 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 sıçan bir şey var işte, şu fareye veriyorsunuz.
Şu fare.
Bakın şuradaki fare arkadaşlar, bakın. Bu bak.
Abi şimdi bak vereceğim, ne olacak? Ama dur ya, orada takılı kaldı, gel.
Arkadaşlar bakın. Tam bu fareye veriyorsunuz bakın. Tam bu fare. Tam bu fare, tamam mı?
Bak alıp bak.
Tam anladınız mı bakın bu fare bak.
Abi bak bak dur bak. Çekil.
Dur.
Tamam çevirdim.
Geliyorum. Anahtar bana geldi.
Bak ben bunun şeyini çalıp gidebiliyorum. Aha, gazoz kapağını çaldım onun. Arkadaşlar şimdi şuraya yapacağız. Şuraya gülleye gidiyorum. Arkadaşlar bakın buna biniyorsunuz. Gülleye biniyorsunuz. Sonra buradan şuraya zıplıyorsunuz. Şu kafes. Bakın şimdi buzdolabını açtık ya. Buzdolabını buraya geliyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Böyle buzdolabını tırmanıyorsunuz basbayağı. Arkadaşlar burada video kesilirse kusura bakmayın. Videonun devamını atarım. Bu part bir olsun. Çünkü benim tabletimin depolama alanı azmış. Yani video azıcık kısa sürerse kusura bakmayın. Part iki atarım. Bu daha part bir. Depolamanı temizlerim zaten ben şimdi. Buraya çıkıp. Bakın buradaki şey alıyorsunuz. Anahtarı alıyorsunuz. Yani buzlu anahtarı. Sonra böyle atlayıp bunu buraya koyuyorsunuz. Ama bunun erimesi lazım.
Abi. Koca ev kurmaya birleşim koyuyoruz değil mi?
Şimdi şey aldım. Anahtarı aldım.
Ben altı yüz yaşındayım şu an. altmış bir lira oluyor. Ay.
Arkadaşlar şu an her arkadaşlar şöyle şimdi şey herkes şu an şarjının tam tersini yazsın. Azıcık gülelim.
Neyin?
Şarjın tam tersini yazsın. Ee, arkadaşlar reklam değildir.
Şarjın kaç?
Sponsorluk amaçlı değildir, tamam mı? Arkadaşlar bu arada deminki reklam şey amaçlı değildir. Sponsorluk amaçlı değildir. Ya ben de sponsorluk almasından param da yok zaten. Yani sponsor amaçlı değildir, tamam mı?
Abi. Abi arkadaşlar söyle sizin seviyesi doksan iki yaşında.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Herkes şarjının son harfiyle herkes şarjının son herkes şarjının ters çevirsin. Ters çevirdiği rakam da onun eğleneceği kişinin yaşı olsun.
Hayır. Hayır abi.
Benimki altmış dokuz.
Şey şarjını söylesin sadece. Tersin değil.
Ne şarjım?
Tersin değil, tamam mı?
Benim tersim olsa daha iyi olur ama. Mesela arkadaşlar şarjınız kaçsa evleneceğiniz kişi o yaşta olsun. Benimki altmış dokuz yaşında oluyor.
Abi. Arkadaşlar bu arada benimki doksan dokuz yaşında olacak. Şarjım doksan dokuz.
Arkadaşlar bu arada bu videoda şey göstereceğim. Şey de göstereceğim yani.
Abi bak sen çıkartmayı göster. Buzdolabının üstüne geç.
Dur ben şu yukarıdayım. Arkadaşlar bakın. Ya ekran şöyle dönmesi olmuyor mu ya? Bakın. Ya oraya dönme.
Arkadaşlar kamera odama geçmek zorundayım. Kamera odama bakın. Arkadaşlar tam şurada bir tane sandık var. Gördünüz mü onu? Onu işte almanın yolu nasıl biliyor musunuz? Şöyle bakın. Bak şimdi iki ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bak şimdi. Buradasınız ya. Şöyle, şöyle yapayım. Bakın şimdi. Buradasınız ya ilk. Buradan böyle yukarı zıplıyorsunuz.
Aa! Nereye attı beni?
Sonra tam buraya geliyorsunuz. Bu altın olduğu yere geliyorsunuz. Sonra bu altın olduğu yerden
Aa!
bak bu altın olduğu yerden de şey zıplıyorsunuz. Şunun üzerine galiba. Bir karakter çok uzakta olduğu için yapamıyorum. Karakter yakınlaştırayım. Şöyle bakayım. Hı. O bak şöyle yapıyorsunuz buradan. Buradan böyle zıplıyorsunuz. Buradan böyle zıplıyorsunuz. Sonra oraya yaptıktan öyle zıpladıktan sonra da böyle yapıyorsunuz.
Abi hatta ben arkadaşlara göstereyim. Abi arkadaşlar beni izlesin. Sen o sandığı mı alacaksın? Tablonun üstündeki.
E, onu aldım da arkadaşlar nasıl aldığını gösteriyor.
İşte arkadaşlara. Bak arkadaşlar buraya kadar geldi ya.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar oyun bende böyle bakın. İlk sandık iki yüz altın iki yüz altın. Sadece madalya kaldı.
Abi arkadaşlar beni izliyor mu? Sandığa doğru baksın. O yukarıdaki uçağa biniyorlar. Böyle ilk aşağı doğru gidip hızını alsınlar.
Az önce şu an izleyemediler.
Sonradan böyle uçsunlar. Böyle tablonun üzerine konabilirler.
Arkadaşlar bakın.
Ama dur. Olmadı arkadaşlar, tekrardan göstereyim. Yani öyle uçakla uçup e, şeyin oraya gidebilirler. Abi istiyorlarsa tekrardan izlesinler, yapamadım.
Arkadaşlar bakın. O uçak çağırma şeyi tam kitabın üstünde.
Ben şu anahtarı almıyorum. Zaten onu arkadaşlara göstereceğim.
Yok ne oluyor bir kulağıma ya.
Ne oldu, hızlı mu?
Şuraya. Şöyle tırlıyor. Tırrrr bir şey oluyor işte. Tam onun üstünde arkadaşlar.
Ben şu an tablonun üzerindeyim. Neyse arkadaşlar zaten anladı yani. Ben oraya çıkamadım şimdi ama e, öyle yere doğru gidip hızını alsınlar sonra.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha adam göstereceğiz.
Abi sen şu uçağın oradakini kurtardın mı?
Şu oradaki.
Uçağın orada anahtarı vardı ya.
Uçağı.
Tam o zaman ben o uçağın oradaki anahtarı.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bunu da kurtarıyoruz. Bakın buradan anahtar alıyoruz. Sonra buradan gelip bu eve giriyorsunuz.
Bu eve girdiniz ya. Buradaki bu çocuğu kurtarıyor. Bu çocuğu kurtaracağım ama reklam girmesin. Reklam gözükecek kesin, onun için buraya videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi o adamı kurtardım. Çocuğu. Niye tekrar ses çıktı? Arkadaşlar şu an altın toplamamız lazım ama daha kurtaramadığımız kişiler de var.
Abi.
Arkadaşlar
Abi altını e, şimdi toplamaya gerek yok. Ben zaten altını topluyorum.
Arkadaşlar bakın. Burada aşağı gidiyorsunuz. Ben gidemiyorum tabii. Uçağı hiç süremiyorum. Uçağı bok gibi sürüyorum.
Gel sen bakayım, ben seni öldüreceğim. Öl. Aferin. Neyse altın paralar.
Arkadaşlar bakın. O para yüz yirmi, yüz yetmiş beş lira toplayıp şey yapıyor.
Abi gel iki oyun oynayalım. Ben oyun koydum.
Ha, geliyorum. Arkadaşlar yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş lira toplayıp bu çocuğu kurtarırsınız.
Ne kadar?
Bu kafes açılmak için iki yüz akçeden en az yüz yetmiş beş lira toplamasınız.
O çocuk değil, abi miydi? O abi değil miydi?
Hı?
Çocuk mu? Abi değil miydi?
Çocuk. Küçük kafeste bir tane yüz yetmiş beş altına var ya. Bir tane küçük çocuk bebek gibi bir şey işte. Oo, on bir dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi buraya yukarı çıkıyoruz. Yani aslında görev yok şu an yukarıda ama var. Hayır, hayır var. Tuvalette görev var ama ilk kardeşim ben de X O X oynamak istiyor. X O X oynamak için yanına gidiyorum.
Abi ben şu an yukarıdaki altını toplayıp geliyorum oraya. yüz yirmi dört. Abi.
Ben koyuyorum Yusuf. Ben koydum.
Abi.
Hı.
Bak. Şimdi size sahneye nasıl bir iniş yapıyorum bir şey.
Ya ben nereye reklam izlerini gösteriyor.
Merhabalar.
Ben koydum bak. İsmini oraya koydum.
Ben de oraya oğlu koydum.
Ne oldu? Ha, video bitiyor. Şey diyor. Depolama alanı doldu diyor. O zaman arkadaşlar görüşürüz.